Fast food zinciriyseniz ve bir yatırım planınız varsa bahsettiğim senaryoda dijital haritalar sizi çok ciddi anlamda rahatlatır. Ne gibi? Öncelikle mevcut restoranlarınızı haritaya açıp mevcut restoranlarınızdaki cirolarınızı ve benzeri demografik yapıya sahip olup sizin restoranınızın bulunmadığı yerleri çok hızlı bir şekilde görüp rakiplerinizin bulunduğu yerlere de bakarak aslında çok hızlı bir şekilde sahaya çıkmadan ofisinizde otururken restoranları açmanız gereken potansiyel yerlerin çoğunu belirleyebilirsiniz. Normal şartlarda bu tür işler için klasik metotla çalışan işletmeler Adıyaman'da bu restoranı açacaksa uçağa binip o bölgeye en yakın havaalanına gitmekte ve o kentin sokaklarını turlamakta. Ama dijital haritaya sahip biri ise o oraya gittiği halde yapabileceği hatalardan arınmış bir şekilde nüfusa, yaşlara göre mahalle nüfuslarına, harcama alışkanlıklarına ve mevcut diğer rakip restoranların durumlarına göre bakarak en doğru caddede, hatta caddenin doğru yerinde, yani doğru tarafında restoranını seçebilmekteler.